Türkiye Ligi birinci hafta mücadelesinde Ankaragücü evinde Başakşehir'i alıyor ve mücadeleye Ankaragücü sahada evin dokunuşuyla başladı. Aygören, Uçar verdi pasını, çok e, hızlı bir pas oldu. E, Taç Ankaragücü'nün Pinto, Moke kalecisine Çelikay'a döndü. Pinto. Ankaragücü savunmada pas oyunuyla çıkmaya çalışıyor. Kanteros. Aygören. Ve şimdi Başakşehir'de top Sokol Çikaleşi. Karabulut girdi savunmada araya. Şimdi sağda ev. Güzel bir pas Aygören'e. Şimdi etkili geliyor Ankaragücü Kaya. Kanteros. Orgel'in şutu kaleci Volkan Babacan. Volkan Babacan. Şimdi Ankaragücü etkili Kitsou. Evet, sağda ev topu geldi, kaptı. Ama savunma girdi araya. Şimdi Başakşehir çıkıyor. Çikaleşi. Savunma girdi ama şimdi pas hataları oldu orada. Top sonunda Ankaragücü'nde kaldı. Kitsou. Kaya. Kaya Gökhan İnler girdi araya şimdi. Başakşehir çıkmaya çalışıyor. Dembaba topu kapamadı. Kitsou kaptı topu orada. Ve ilk yarı Kanteros ve hakem ilk yarıyı bitiren düdüğü çalıyor ve ilk yarı Ankaragücü sıfır, Başakşehir sıfır skoruyla sonuçlandı. İkinci yarıya Başakşehir başlayacak. Çikaleyşi'nin dokunuşuyla ikinci yarıya Başakşehir başladı. Gökhan İnler, Edin Vişka. Edin Vişka götürdü topu Jovic, Çikaleşi, Çikaleşi götürdü ama Moke kapattı o tarafı. Vurdurmadı. Jovic, Dembaba. Edin Vişka ortayı yaptı. Arda Turan'a doğru. Arda Turan ve Başakşehir bir sıfır önde deplasmanda Arda Turan'ın golüyle. Dembaba'nın pası burada. Kayarak müdahale. Vişka güzel bir orta. Arda bomboş kaldı o köşe ve topu ağlara yolladı. Ankaragücü sıfır, Başakşehir bir. Santa'yla Sa e, Sadev'in dokunuşuyla Ankaragücü Santa'yla tekrar oyuna başladı. Aygören. Son arkasına çok hızlı bir pas Orgil için. Out. Kale vuruşu Volkan Babacan kullanacak Başakşehir'de.
Volkan Babacan kale vuruşunu kullandı. Arda Turan. Demba Ba. Demba Ba. Girdi içeri Demba Ba. Kulusic karşısında ve müdahale korner. Arda Turan kullanıyor korneri. Arda Turan'ın yaptığı orta. Jojic savunma girdi araya. Costa. Costa. Visca. Büyük boşluk ama Visca pas olarak denemek istedi orada. Kendisi denemedi. Şimdi Ankaragücü çıkmaya çalışıyor kontrayla. Ama Gökhan İnler girdi araya. Sadayev kaptı. Şimdi Ankaragücü skora eşitlik golünü aramaya gidiyor. Ee, Karabulut savunma girdi araya. Kanteros ama savunma girdi. Araya Costa. Jojic. Orada topu kontrol edemedi Sadayev. Jojic kaptı. Top Visca'da kaldı. Visca verdi pasını Gökhan İnler'e. Gökhan İnler ve mücadele bir sıfırlık Başakşehir galibiyetiyle sonuçlanıyor. Ankaragücü sıfır, Başakşehir bir maç sonucu.